49. Bölüm Daenerys. Fevkaladeliklerle dolu bu şehirde Ölümsüzler Sarayı'nın en fevkalade olmasını bekliyordu Dany. Ama tahterevanından çıktığında gri ve kadim bir harabeyle karşılaştı. Geniş, alçak, penceresiz ve kulesiz yapı, mürekkep mavisi yapraklarından Kartlıların akşam gölgesi dediği içkinin yapıldığı siyah gövdeli ağaçların arasında taş bir yılan gibi kıvrılıyordu. Yakınlarda başka bina yoktu. Sarayın çatısını kaplayan siyah kiremitlerin çoğu ya çatlamış ya da dökülmüştü. Taşların arasındaki kurumuş harç ufalanıyordu. Dany, Zara Ondaxis'in bu binaya neden Toz Sarayı dediğini şimdi anlıyordu. Karşılaştıkları manzara Drogon'u bile huzursuz etmişti. Siyah ejderha tısladı. Keskin dişlerinin arasından duman çıkıyordu. "Kanımın kanı," dedi Jogo Dotrak dilinde. "Burası şeytani bir yer. Magilerin ve hayaletlerin buluşma yeri. Sabah güneşini nasıl içtiğini görüyor musunuz? Bizi de içmeden önce gidelim buradan." Sir Jorah Mormont yanlarına geldi. "Şunun içinde yaşayanların ne tür bir gücü olabilir ki?" "Sizi sevenlerin verdiği aklı dinleyin," dedi hala tahterevanın içinde olan Zarondaxis. "Büyücüler toz yiyip gölge içen kötü yaratıklardır. Size hiçbir şey veremezler. Size verecek bir şeyleri yok." Ego elini arakına götürdü. "Kalesi, Toz Sarayı'na pek çok insanın girdiği ama çok azının oradan çıktığı söylenir." "Söylenir," diye onayladı Jogo. "Biz sizin kanınızın kanıyız," dedi Ego. "Siz yaşadığınız sürece yaşayıp sizinle birlikte ölmek için yemin ettik. İzin verin bu karanlık yere girerken yanınızda yürüyelim. Sizi kötülüklerden koruyalım." "Bazı yerlerde bir kal bile yalnız yürümek zorundadır," dedi Dany. "Bırakın ben geleyim," diye ısrar etti Sir Jorah. "Tehlike." Kraliçe Daenerys içeriye yalnız girer ya da hiç girmez. Büyücü Pyat Pree ağaçların arasından çıkmıştı. "Geldiğimizden beri orada mıydı?" diye merak etti Dany. "Eğer şimdi geri dönerse bilgeliğin kapıları kraliçe için sonsuza dek kapanır. Zevk manam şu anda bile hazır bekliyor," diye seslendi Zarondaxis. "Şu saçmalıktan vazgeçin kraliçelerin en inatçısı. Huzursuz ruhunuzu tatlı müziklerle sakinleştirecek flütçülerim ve sizi diliyle eritip ruhunuzu coşturacak genç bir kızım var." Sir Jorah Mormont aşağılayan gözlerle tacir prense baktı. "Majesteleri, Mirri Maz Duur'u hatırlayın." "Hatırlıyorum," dedi Dany ve bir anda karar verdi.
Bilgisi olduğunu hatırlıyorum ve o bir Maggie'ydi sadece. Pyat Pree belli belirsiz gülümsedi. Bu çocuk yaşlı bir kadın bilgeliğiyle konuşuyor. Koluma girin ve size yolu göstermeme izin verin. Ben çocuk değilim. Dany büyücünün koluna girdi. Siyah ağaçların altı Dany'nin tahmin ettiğinden daha karanlık, yol daha uzundu. Caddeden sarayın kapısına giden yol dümdüz ilerliyormuş gibi görünse de Pyat Pree kısa zaman sonra başka bir yola saptı. Dany sebebini sorduğunda, "Düz yol sarayın içine girmek içindir ama oradan çıkılmaz," dedi büyücü. "Söylediklerimi dinleyin kraliçem. Ölümsüzler Sarayı ölümlü insanlar için inşa edilmedi. Ruhunuz sizin için kıymetliyse dikkatli olun ve size söylediklerimi yapın." "Yapacağım," diye söz verdi Dany. İçeri girdiğinizde kendinizi dört kapılı bir odada bulacaksınız. İçeri girdiğiniz kapı ve diğer üçü. Sağdaki kapıdan girin. Her seferinde sağınızdaki kapıdan. Bir merdivenle karşılaşırsanız yukarı çıkın. Asla aşağı inmeyin ve sağınızdaki ilk kapıdan başka hiçbir kapıdan geçmeyin. "Sağımdaki kapı," diye tekrar etti Dany. "Anladım. Peki dışarı çıkarken tersini mi yapacağım?" "Hiçbir şekilde," dedi Pyat Pree. "Girmek ve çıkmak ikisi de aynı. Her zaman yukarı, her zaman sağdaki kapı. Bazı kapılar kendiliğinden açılabilir. İçeride sizi rahatsız edecek pek çok şey göreceksiniz. Güzellik imgeleri ve korku imgeleri, harikalar ve kabuslar. Geçmiş günlerin, gelecek günlerin ve asla olmamış, olmayacak günlerin sesleri ve görüntüleri. Saray sakinleri ya da hizmetkarlar sizinle konuşabilir. Onlara isterseniz cevap verin, isterseniz onları duymazdan gelin. Size bağlı. Ama ne olursa olsun kabul salonuna varana kadar hiçbir odaya girmeyin. Anladım. Ölümsüzlerin dairesine vardığınızda sabırlı olun. Bizim küçük hayatlarımız onlar için bir güvenin tek kanat çırpışından daha uzun değil. İyi dinleyin ve her kelimeyi kalbinize yazın. Kapıya vardıklarında insan yüzü şeklinde oyulmuş bir duvarın üstündeki uzun oval ağız, Dany'nin o güne kadar gördüğü en küçük cüce eşikte bekliyordu. Boyu ancak Dany'nin dizine geliyordu. Yüzü bir deri bir kemikti, lekeliydi, bir hayvan yüzüne benziyordu. Mavili morlu kumaşlardan dikilmiş gösterişli bir uşak kıyafeti giymişti. Minik pembe elleriyle gümüş bir tepsi taşıyordu. Tepsinin üstündeki uzun kristal kadeh mavi bir sıvıyla doluydu. Akşam gölgesi, büyücülerin şarabı. "Bardağı alın ve için," dedi Pyat Pree.
Dudaklarım maviye boyanacak mı? Bir kadeh sadece kulaklarınızı açacak ve gözlerinizdeki perdeyi kaldıracak. Böylece önünüze serilecek gerçekleri duyup görebileceksiniz. Dany kadehi dudaklarına götürdü. İlk yudumun tadı mürekkebe benziyordu. Bozuk et gibi kokuyordu. Ama yuttuğunda mavi sıvı vücudunun içinde canlanmaya başladı. Yeni filizlerin göğsünde yayıldığını hissediyordu. Kalbinin etrafında dolanan ateşten parmaklar gibi. Dilinin üstünde bala, anasona, kremaya benzer bir tat vardı. Annesinin sütü, Drogon'un tohumları gibi. Kırmızı et, sıcak kan, erimiş altın gibi. Bildiği bütün tatların hepsiydi ve hiçbiri. Ve sonra kadeh boştu. "Şimdi girebilirsiniz," dedi büyücü. Dany kadehi hizmetkarın tepsisine bıraktı ve içeri girdi. Dört kapılı bir girişte buldu kendini. Her duvarda bir kapı. Hiç tereddüt etmeden sağdaki kapıyı açıp girdi. İkinci oda ilkinin ikiziydi. Tekrar sağındaki kapıya yöneldi. Kapıyı itip açtığında dört kapılı daha küçük bir odayla karşılaştı. Büyücülük sanatının huzurundayım. Dördüncü oda kare değil ovaldi. Duvarları taş değil ahşaptı. Kurtlar tarafından kemirilmişti. Dört yerine altı çıkışı vardı. Dany hemen sağındaki çıkışı seçti ve uzun, yüksek tavanlı, loş bir koridora girdi. Sağındaki duvara turuncu alevli meşaleler sıralanmıştı ama bütün kapılar sol taraftaydı. Drogon geniş siyah kanatlarını açıp ağır havayı dövdü. Hiç de vakur olmayan bir şekilde düşmeden önce 7 metre kadar uçtu. Dany ejderhanın peşinden koştu. Ayağının altındaki küflü halı bir zamanlar fevkalade renklere sahip olmalıydı. Örgülerin içinde hala görünür halde olan altın helezonlar soluk grilerin ve alıcılı yeşillerin arasında parlıyordu. Halıdan geriye kalanlar yürüyüş seslerini yutmaya yarıyordu ama bu pek de iyi bir şey değildi. Dany duvarların içinden gelen tıkırtıları duyabiliyordu. Hafif, aceleci, sürtünmeye benzer sesler fareleri düşünmesine sebep oldu. Drogon da duymuştu. Sesi başıyla takip etti ve kesildiğinde öfkeli bir çığlık attı. Kapalı kapıların bazılarından daha da rahatsız edici sesler geliyordu. Bir kapı titredi ve gümledi. Biri kapıyı kırarak dışarı çıkmak istiyordu sanki. Bir diğerinden ahenksiz boru sesleri yükseldi. Drogon kuyruğunu çılgınca sağa sola savuruyordu. Dany hızla kapıdan uzaklaştı. Bütün kapılar kapalı değildi. "Bakmayacağım," dedi Dany kendine ama istek çok güçlüydü.
Odalardan birinde güzel bir kadın yerde çırılçıplak yatıyordu. Dört küçük adam kadının üstüne çıkmıştı. Tıpkı kapıdaki hizmetkar gibi faremsi suratları, minik pembe elleri vardı. Biri kadının bacaklarının arasına girip çıkıyor, diğeri göğüslerini ısırıyordu. Islak kırmızı ağzı kadının göğüs uçlarını koparıp çiğniyordu. Daha sonra cesetlerin ziyafet masasıyla karşılaştı Dany. Vahşi şekilde katledilmiş bedenler, ters çevrilmiş sandalyelerin ve ahşap masaların etrafına uzanmış, pıhtılaşmış kan göllerinin ortasına yayılmıştı. Bazılarının kolları, bacakları yoktu. Hatta bazılarının kafası. Kesik eller kanlı kadehleri, ahşap kaşıkları, kızarmış horozları, ekmek somunlarını tutuyordu. Yerden yükseğe yerleştirilmiş tahtta kurt kafalı ölü bir adam oturuyordu. Başına demir bir taç takmıştı. Elinde kral asası gibi tuttuğu bir kuzu budu vardı ve gözleri sessiz bir ilgiyle Dany'yi izliyordu. Dany ölü adamdan kaçtı ancak sadece bir sonraki kapıya kadar. Bu odayı tanıyorum diye düşündü. Büyük ahşap kirişlerini ve onları süsleyen hayvan oymalarını hatırlıyordu. İşte pencerenin dışında bir limon ağacı vardı. Kırmızı kapılı ev, Braavos'taki ev. Evi düşündüğü anda odaya Sir Willem girdi. Bastonuna yaslanmıştı. "İşte buradasın küçük prenses," dedi boğuk nazik sesiyle. "Gel," dedi. "Bana gel leydim. Artık evdesin, artık güvendesin." İri, buruşuk, eski deriler kadar yumuşak ellerini Dany'e uzattı. Dany o eli tutmak istiyordu, öpmek istiyordu. Daha önce hiçbir şeyi istemediği kadar çok istiyordu. Ayı öne gitti ve sonra "O öldü, o öldü, tatlı yaşlı ayı. O çok uzun zaman önce öldü," dedi kendine. Arkasına dönüp koşmaya başladı. Koridor uzadıkça uzadı. Sağ duvarda sadece meşaleler ve sol tarafta sonu gelmez kapılar. Sayabileceğinden fazla kapının önünden geçti. Kapalı kapılar, açık kapılar, ahşap kapılar, demir kapılar, oymalı kapılar, düz kapılar, tokmaklı kapılar, asma kilitli kapılar, zilli kapılar. Dragon, Dany'nin omzunda kuyruğunu sallıyordu. Onu iteklemek istermiş gibi ve Dany takati kesilene dek koştu. Sonunda sol tarafında iki kanatlı bronz bir kapı belirdi. Diğer kapılardan çok daha büyüktü. Dany yaklaşınca kanatlar kendiliğinden açıldı. Dany durup bakmak zorundaydı. Kanatların ardındaki mağaramsı taş salon o güne kadar gördüğü en büyük salondu. Ölü ejderhaların kafatasları duvarlardan aşağı bakıyordu. Yüksek, dikenli bir tahtta görkemli kıyafetler giymiş yaşlı bir adam oturuyordu. Koyu renk gözlü, gümüş saçlı, yaşlı bir adam.
"Kömürleşmiş kemiklerin ve kızarmış etlerin kralı olsun," dedi aşağıdaki adama. "Küllerin kralı olsun." Dragon tez bir çığlık attı. Sivri pençeleri ipeği ve deriyi deliyordu ama tahttaki kral onu duymamıştı. Dany yoluna devam etti. Dany tekrar durduğunda aklına gelen ilk düşünce Viserys oldu. Ama ikinci bakışı ona başka bir şey söylüyordu. Adamın saçları abisininkiler gibiydi. Fakat boyu daha uzundu. Gözleri leylak rengi değil, koyu çivit mavisiydi. "Aegon," dedi ahşap bir yatağın içinde yeni doğmuş bebeğini emziren kadına. "Bir kral için daha uygun bir isim olabilir mi? Onun için bir şarkı yapacak mısın?" diye sordu kadın. "Onun bir şarkısı var," dedi adam. "O vaat edilen prens, buz ve ateşin şarkısı onun." Başını kaldırdı. Gözleri Dany'nin gözleriyle buluştu. Kapının ardında duran Dany'yi görüyordu sanki. Bir tane daha olmalı. Yataktaki kadınla mı yoksa Dany ile mi konuştuğu belli değildi. Ejderhanın üç başı var. Pencere sekisine oturdu. Eline bir arp aldı. Parmaklarını gümüşi tellerin üstünde hafifçe dolaştırdı. Adam, kadın ve çocuk sabah sisi gibi kaybolurken odayı tatlı bir hüzün doldurdu. Dany yoluna devam ederken arkasında sadece müzik kalmıştı. Uzun koridor karanlığa inen dik bir merdivenin başında nihayet bittiğinde neredeyse bir saattir yürüyormuş gibi geldi Dany'e. Açık ya da kapalı her kapı solundaydı. Dönüp arkasına baktı. Meşalelerin sönmeye başladığını korkuyla fark etti. Hala yanan belki 20, en fazla 30 meşale vardı. Dany bakarken biri daha söndü. Karanlık koridorda biraz daha ilerledi. Sürünerek Dany'e doğru geliyordu. Başka bir şeyin daha yaklaştığını duyar gibi oldu Dany. Eski halının üstünde ayaklarını sürüyerek ilerleyen bir şey. İçi dehşetle doldu. Geri dönemezdi. Burada kalmaya korkuyordu. Ama nasıl devam edecekti? Sağında kapı yoktu. Merdiven aşağı iniyordu. Dany ne yapacağını düşünürken bir meşale daha söndü ve sesler yükseldi. Dragon uzun boynunu kaldırıp çığlık atmak için ağzını açtı. Dişlerinin arasından kaynar buharlar çıkıyordu. O da duyuyor. Dany bir kez daha boş duvara döndü. Kapı yoktu. Gizli bir kapı olabilir mi? Göremediğim bir kapı. Bir meşale daha öldü. Sonra biri daha. Her zaman sağdaki ilk kapı dedi. Sağdaki ilk kapı. Sağdaki ilk kapı. Birdenbire anladı. Soldaki son kapıdır. Kendini içeri attı. Kapının arkasında dört kapılı başka bir oda vardı. Sağa gitti ve sağa ve sağa ve sağa ve sağa ve sağa ve sağa, başı dönene ve yine nefessiz kalana kadar. Durduğunda kendini yine taş duvarlı ve nemli başka bir odada buldu. Ama bu sefer karşısına çıkan kapı yuvarlaktı. Açık bir ağız misali.
Kapının dışında ağaçların altındaki çimenlikte Payet biri bekliyordu. Dany'yi görünce, "Ölümsüzlerin sizinle işi bu kadar çabuk bitmiş olabilir mi?" diye sordu şaşkınlıkla. "Çabuk mu?" dedi Dany. Kafası karışmıştı. "Saatlerce yürüdüm ama onları bulamadım." "Yanlış yerlerden dönmüşsünüz. Gelin, yolu ben göstereceğim." Payet biri elini uzattı. Dany tereddüt etti. Sağında bir kapı vardı. Hala kapalıydı. "Yol orada değil," dedi Payet biri sertçe. Mavi dudakları hoşnutsuzla bükülmüştü. "Ölümsüzler sonsuza kadar beklemez." "Bizim küçük hayatlarımız onlar için bir güvenin tek kanat çırpışından daha uzun değil," dedi Dany hatırlayarak. "İnatçı çocuk, kaybolacaksın ve bir daha bulunamayacaksın." Dany büyücüden uzaklaştı. Sağındaki kapıya gitti. "Hayır," diye bağırdı Payet biri. "Hayır, gelin, bana gelin, bana!" Yüzü içeri çöktü. Solucana benzer bir şeye dönüştü. Dany onu arkasında bıraktı. Bir merdiven boşluğuna girdi. Tırmanmaya başladı. Bacakları zonklayana kadar tırmandı. Ölümsüzler Sarayı'nın hiç kulesi olmadığını hatırladı. Sonunda basamaklar bitti. Sağ tarafında sıralanan ahşap kapılar tamamen açıktı. Abanoz ve büvet ağaçlarından yapılmışlardı. Ağaçların siyah beyaz damarları tuhaf şekillerle birbirine dolanıyordu. Güzellerdi ve bir şekilde korkutucu. Ejderhanın kanı korkmamalı. Dany hızlıca dua etti. Cesaret için savaşçıya, kuvvet için Dothrakların at tanrısına. Kendini yürümeye zorladı. Kapıların ardında büyük bir salon ve görkemli büyücüler vardı. Bazıları yakut rengi kadifeden, kakım kürkünden, altın iplikle dokunmuş kumaşlardan dikilmiş şaşalı giysiler giymişti. Diğerleri mücevherlerle süslenmiş zırhlar kuşanmış, sivri uçlu parlak şapkalar takmıştı. Aralarında kadınlar da vardı. Üstlerindeki elbiselerin güzelliği emsalsizdi. Güneş ışığı vitraylı yüksek pencerelerden içeri giriyordu ve hava Dany'nin o güne kadar duyduğu en güzel müzikle canlanmıştı. Görkemli bir şekilde giyinmiş, krala benzeyen adam Dany'yi görünce ayağa kalktı ve gülümsedi. "Targaryen hanedanından Daenerys, hoş geldin. Gel ve sonsuzluğun yemeğini paylaş. Bizler Qarth'ın ölümsüzleriyiz." "Uzun zamandır seni bekliyorduk," dedi adamın yanındaki güllere ve gümüşlere bürünmüş kadın. Qarth tarzına göre açıkta bıraktığı tek göğsü kusursuz güzellikteydi. "Bize geleceğini biliyorduk," dedi büyücü kral. "Bunca yıldır biliyoruz ve bunca zaman seni bekledik. Yolu bulman için sana kuyruklu yıldızı gönderdik. Seninle paylaşacak irfanımız var," dedi zümrüt zırhı pırıl pırıl parlayan bir savaşçı. "Ve sana verecek sihirli silahlarımız. Bütün sınavları geçtin. Şimdi gel ve bizimle birlikte otur. Bütün soruların cevaplanacak."
İleri doğru bir adım attı. Ama Drogon omzundan havalandı. Abanoz büvet kapının üstüne uçup tünedi ve oymalı ahşabı kemirmeye başladı. "İnatçı bir canavar," diyerek güldü yakışıklı genç bir adam. "Sana ejderhaların gizli dilini öğretmemizi ister misin? Gel, gel." Şüphe Dany'yi ele geçirmişti. Büyük kapı o kadar ağırdı ki kımıldatmak bütün gücünü alıyordu ama sonunda hareket etmeye başladı. Arkasında başka bir kapı vardı. Gizli bir kapı. Yeşil ağaçtan yapılmıştı. Pürüzlü ve gösterişsizdi ama az önce gireceği kapının sağında duruyordu. Büyücüler şarkılardan daha tatlı sesleriyle onu çağırıyordu. Onlardan kaçtı. Drogon tekrar omzuna kondu. Dar kapıdan geçip kasvetle yıkanmış bir odaya girdi. Uzun taş bir masa bütün odayı kaplıyordu. Masanın üstünde bir insan kalbi havada yüzüyordu. Şişmiş, çürümüş, maviye dönmüştü. Ama hala canlıydı. Ağır ve derin vuruş sesleriyle çarpıyordu ve her çarpışı çivit rengi bir ışık doğuruyordu. Masanın etrafındaki şekiller mavi gölgelerden ibaretti. Dany masanın başındaki boş sandalyeye doğru yürümeye başladığında ne kımıldadılar, ne konuştular, ne de dönüp baktılar. Odada çürük kalbin ağır vuruşundan başka ses yoktu. "Ejderhaların anası!" diyen bir ses duyuldu. Yarı inleme, yarı fısıltıydı. "Ejderhalar, ejderhalar, ejderhalar!" diye yankılandı diğer kederli sesler. Bazıları kadındı, bazıları erkek. Biri çocuk tınısıyla konuşuyordu. Havada yüzen kalp aydınlıktan karanlığa vurdu. Konuşmak için cesaret bulmak, gayretle tekrarladığı kelimeleri hatırlamak zordu. "Ben Targaryen hanedanından Daenerys Fırtına'da doğanım. Yedi krallığın kraliçesiyim. Beni duyuyorlar mı? Neden hareket etmiyorlar?" Oturdu. Ellerini kucağında birleştirdi. "Bana yardım bağışlayın. Ölümü bozguna uğratmışların irfanıyla konuşun benimle." Çivit renkli sisin arasından sağ taraftaki ölümsüzün pörsümüş ayrıntılarını çıkarabiliyordu Dany. Yaşlı bir adamdı. Buruş buruş ve saçsızdı. Teni menekşe mavisiydi. Dudakları ve tırnakları daha da mavi. Neredeyse siyah denecek kadar koyu. Gözlerinin akı bile maviydi. Masanın karşısında oturan kadim kadına görmeden bakıyordu o gözler. Kadının ipek elbisesi bedeninde çürümüştü. Açıktaki göğsünün içi boşalmıştı. Mavi göğüs ucu kayış kadar sertti. Nefes almıyor. Dany sessizliği dinledi. Hiçbiri nefes almıyor. Hareket etmiyorlar. Gözleri görmüyor. Ölümsüzler ölmüş olabilir mi? Cevap bir kedi tüyü kadar ince bir fısıltıydı. "Biz yaşıyoruz, yaşıyoruz, yaşıyoruz," dedi. Sayısız ses fısıltıyla yankılandı. Ve biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
"Gerçekle kutsanmaya geldim," dedi Dany. "Uzun koridorda gördüğüm şeyler, onlar gerçek imgeler miydi yoksa yalanlar mı? Geçmişteki şeyler ya da gelecekte olacaklar. Ne anlama geliyorlardı?"
Gölgelerin şekilleri yarın henüz yazılmadı. Buzun kadehinden iç, ateşin kadehinden iç. Ejderhaların anası, üçün çocuğu.
Üç? Anlamıyordu.
Ejderhanın üç başı var.
Hayalet korosu dudakları bile kıpırdamadan, nefes alıp vermeden, durgun mavi havayı hiç kıpırdatmadan kafatasının içinde mırıldanıyordu.
Ejderhaların anası, fırtınanın çocuğu.
Fısıltılar girdap gibi bir şarkıya dönüştü.
Üç ateş yakmalısın. Biri hayat için, biri ölüm için, biri aşk için.
Kendi kalbi havada yüzen çürük ve mavi kalple birlikte atıyordu.
Üç at sürmelisin. Biri yatağa, biri azaba, biri aşka.
Sesler güçleniyordu ama onun kalbi yavaşlamış gibiydi. Hatta nefesi.
Üç ihanet göreceksin. Biri kanda, biri altında, biri aşkta.
Ben? Sesi fısıltıya dönüşmüştü. En az onlarınki kadar hafif. Ona neler oluyordu? Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum, dedi daha yüksek sesle. Burada konuşmak neden bu kadar güçtü? Bana yardım edin, bana gösterin,
Bana yardım edin,
diye alay etti fısıltılar.
Bana gösterin.
Sonra sisin içindeki hayaletler hareketlendi. Çivit renkli şekiller. Erimiş altın yanaklarından süzülüp ağzını doldururken çığlık attı Viserys. Bakır tenli, uzun boylu, altın gümüş saçlı bir lord, arkasındaki şehir alevler içinde yanarken aygırlı sancağının altında durdu. Genç bir prens ölürken kan damlalarına benzeyen yakutlar döküldü göğsünden. Prens dizlerinin üstüne düşüp suya gömülürken son nefesiyle bir kadının adını fısıldadı.
Ejderhaların anası, ölümün kızı.
Gün batımı gibi parlayan kırmızı bir kılıç, mavi gözlü, gölgesiz bir kralın elinde havaya kalktı. Neşeli çığlıklar atan bir kalabalığın arasından ejderhalı bir sancak yükseldi. Dumanlı bir kulenin tepesinden alevler soluyan taştan bir canavar havalandı.
Ejderhaların anası, yalanların katili.
Gümüş atı çimenlerde koşarak bir yıldız denizinin altındaki dereye gitti. Ölü yüzündeki gözleri pırıldayan, gri dudakları hüzünle gülümseyen bir ceset, bir geminin pruvasında duruyordu. Buzdan bir duvarın üstündeki çatlakta mavi bir çiçek büyüdü ve havayı tatlı kokularla doldurdu.
Ejderhaların anası, alevlerin gelini.
İmgeler üst üste daha ve daha hızlı geldi. Odadaki hava kendi başına bir canlıya dönüşmüş gibiydi. Kemiksiz ve korkunç gölgeler bir çadırın içinde dönerek dans etti. Çıplak ayaklı küçük bir kız kırmızı kapılı büyük bir eve doğru koştu. Mary Mazdour alevlerin arasında çığlık attı. Kadının alnından bir ejderha çıkıyordu. Gümüş bir atın arkasına bağlı çıplak bir ceset yerde süründü. İnsan boyundan uzun çimenlerin arasında beyaz bir aslan koştu. Bir sıra koca karı dağların anasının eteğindeki gölden çıkıp titreyerek önünde diz çöktü. Kadınların başları eğikti. 10.000 köle gümüş atının yanında rüzgar gibi koşarken kanlı ellerini havaya kaldırdı. "Ana!" diye bağırdılar. "Ana! Ana!" Ona uzanıyorlardı, dokunuyorlardı. Pelerinini çekiştiriyor ve eteğinin ucunu, ayağını, bacağını, göğüslerini tutuyorlardı. Onu istiyorlardı. Ona ihtiyaçları vardı. Ateşe, hayata. Dany derin bir nefes alarak kendini onlara vermek için kollarını açtı. Sonra siyah kanatlar başını çarptı. Öfkeli bir çığlık çivit mavisi havayı kesti. İmgeler bir anda kayboldu. Dany'nin ciğerleri korkuyla doldu. Ölümsüzler etrafındaydı. Mavi ve soğuk ona doğru uzanırken fısıldaşıyorlardı. Elbisesini çekiştiriyor, kuru ve soğuk elleriyle tenine dokunuyor, parmaklarını saçlarının arasında gezdiriyorlardı. Dany'nin bacakları çözüldü. Hareket edemiyordu. Kalbi bile atmaktan vazgeçmiş gibiydi. Dişler boğazının yumuşak derisini buldu. Bir ağız tek gözünün üstüne kapandı. Yalıyordu, emiyordu, ısırıyordu. Sonra çivit mavisi turuncuya dönüştü ve fısıltılar çığlıklara. Kalbi hızlanmıştı, gümlüyordu. Eller ve ağızlar kaybolmuştu. Teni sıcaklıkla yıkanıyordu ve sonra Dany aniden gördü. Drogon kanatlarını açmış, korkunç koyuluktaki kalbi parçalıyordu. Çürük eti limeleri ayırıyordu ve başını her öne uzatışında ağzından sıcak ve parlak alevler çıkıyordu. Dany yanan ölümsüzlerin çığlıklarını duyabiliyordu. Kağıt gibi ince sesleri uzun zamandır ölü olan dillerinde haykırışa dönüşüyordu. Derileri buruş buruş parşömen, kemikleri iç yağına batırılmış kuru dallar gibi yanıyordu. Alevler tarafından yutulurken dans ettiler. Yalpaladılar, kıvrıldılar, döndüler ve parmakları meşalelere benzeyen alev almış ellerini havaya kaldırdılar. Dany ayağa kalkıp hızla aralarından geçti. Hava kadar hafiftiler. Bir dokunuşta devriliyorlardı. Dany kapıya vardığında alevler bütün odayı sarmıştı. "Drogon!" diye bağırdı ve ejderha alevlerin arasından uçup yanına geldi. Dışarıda uzun ve loş bir koridor yılan gibi kıvrılarak önünde uzanıyordu. Dany koştu, bir kapı arıyordu. Sağında bir kapı, solunda bir kapı, herhangi bir kapı ama hiçbir şey yoktu.
Sadece kıvrılıp dönen duvarlar ve ayağının altında onu düşürmek istiyormuşçasına ağır ağır hareket eden zemin vardı. Daha sağlam bastı ve koşmaya devam etti. Açık bir ağza benzeyen kapı aniden önünde belirdi. Güneşe çıktığında parlak ışık yüzünden tökezledi. Paes biri anlaşılmaz bir dilde homurdanıyor ve huzursuzca kıpırdanıyordu. Dany arkasına baktığında Toz Sarayı'nın kadim duvarlarındaki çatlaklardan sızan ve çatıdaki siyah kiremitlerin arasından yükselen dumanları gördü. Paet biri lanetler okuyarak bıçağını çekti ve Dany'e doğru hareketlendi. Ama dragon büyücünün yüzüne uçtu. Ardından Jhogon'un kamçısının şakladığını duydu Dany. Duyduğu seslerin en güzeliydi. Bıçak havaya uçtu. Rakharo büyücüyü yere devirdi. Ser Jorah Mormont çimenlerin üstündeki Dany'nin yanında diz çöktü ve kolunu omuzlarına doladı. 49. Bölümün sonu.